Sahibi olarak ortaya çıkamaz. Allah ıslah etsin Emevileri. Emeviler bize çok çok büyük belalar açarak gittiler. İyilikleri de var ama çok büyük belalar açarak gittiler. O açtıkları belalardan bir tanesi de şuydu. Beytül Mal'i devletin malı olarak gösterdiler. Dediler ki Beytül Mal devletin malıdır. Niye bunu dediler? Beytül Mal devletin malı. Gelen halife sultan da zaten devletin başkanı. O zaman Beytül Mal'de istediği gibi inisiyatif kullanabilir. Asla bu imametin ve hilafetin kabul edeceği bir şey değil. Biz ne Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den böyle bir şey gördük ne Raşid halifelerden. Beytül Mal milletin malıdır ve milletin tamamının hak sahibi olduğu bir maldır o. Onda başkası hak sahibi olarak ileriye süremez. Dolayısıyla kamuya ait bir mal dediğimiz zaman millete ait bir mal demiş oluruz. Ve oraya herhangi bir hürmetsizlik bütün bir milletin hakkını hukukunu gasp etmek demektir. Şimdi seksen üç milyon değil mi bu memleket? seksen üç milyon. Sen bir dairede memursun, bir dairede amirsin, bir yerde bakansın, başbakansın, devlet başkanısın, neyse şeyin ne, ne kadarsa rütben. Senin oradaki o görevini icra ederken sana emanet edilmiş olan her şey milletin malıdır. Ve sen o milletin malına eğer hakkın olmayacak şekilde el uzatırsan seksen üç milyonun vebalini üstlenmiş bir vaziyette Allah'ın huzuruna gidersin. seksen üç milyonla yarın Allah'ın huzurunda hesaba çekileceksin. Niye sahabenin ödü koptu devlete ait görevleri yer almamakta? Niye Hazreti Ömer'e o kadar ısrar etmelerine rağmen ya arkadaş gidin başımdan, bir evden bir kurban yeter, ne istiyorsunuz benden deyip oğlunu kendinden sonra niye atamadığını anlıyor musunuz? Neyi kaybettiğimizi de şu anda anlıyor musunuz? Niçin biz bu haldeyiz bunu da anlıyor musunuz? Bilmiyorum ama mesele gerçekten çok ciddi bir meseledir. İnsan ferdi bir günah işler, Allah'a tevbe eder, inşallah Cenab-ı Hak onun tevbesini kabul eder. Ama Allah'ın müdahil olmadığı bir mesele kul hakkı. Ve bu kul hakkı, ikimiz bir mesele yaptık, sen bana haksızlık ettin, ben sana haksızlık ettim. Allah'ın huzurunda hesaplaşacağız. Bu hesaplaşmanın neticesinde birbirimizle ya helalleşeceğiz ya davalaşacağız. Ya seksen üç milyonun tamamının vebaliyle Allah'ın huzuruna gitsen, seksen üç milyonla Allah seni yüz yüze getirse ve hepsiyle helalleşme ya da hak ihlali konusundaki o hakkın tahakkuku noktasında bir hesaba konu olsan.
Mesele işte bu kadar ciddi bir mesele ve biz bu meseleyi anladığımız zaman İslam'ın ruhunu anlamış olacağız. O zaman biz nakatallah meselesinde niye Allah'ın devesi diye isimlendirdi ve bu noktada bir şey yüklendi ona, o meseleyi daha iyi anlamış olacağız. Eğer böyle anlamazsak, bu manada bir şekliyle ona buna havale etsek meseleleri, inanın ki başımızdan bu felaketler bir türlü gitmeyecek. Ne yazık ki bu konuda biz gereken ehemmiyeti bu konuya tam anlamıyla vermediğimiz için bugün ümmeti Muhammed bu sefaleti çekiyor. Yoksa ümmeti Muhammed'in yaşadığı coğrafyalarda inanın şu anda o coğrafyaların ürettiği değerler millete eşit oranda dağıtılsa, milletin kaynakları millete irca edilse ve bu noktada asla kamunun malına el sürülmese, bir toplu iğneden bir karış toprağa kadar her şeyin bu konudaki hassasiyeti gözetilse, biz bu halde mi olacaktık Allah aşkına ya? Şu andaki sefaletimizin, cehaletimizin, fakru zaruretimizin nereden kaynaklandığını ne olur doğru anlayalım. Ne olur doğru anlayalım ve bu noktada kaybettiğimiz hassasiyeti yeniden kazanalım. Varsa eğer etrafımızda kamuda çalışan arkadaşlar, ben burada hepsine sesleniyorum. Sesimi duyan kim varsa, memuruna, amirine de, en yukarıdakinden de en aşağıdakine kadar hepsine sesleniyorum. Ve diyorum ki bu bir millet hakkıdır. Böyle bir veballe Allah'ın huzuruna gitmeyin. Eğer varsa boynunuzda böyle bir vebal, ne olur daha vakit erkenken tevbe edin. Böyle bir veballe Allah'ın huzuruna gidip de yarın seksen üç milyon insanla karşı karşıya gelip böyle bir hesabın konusu olmayın.